Adam Toros'un arkasına yazmış. Bir gülüşü var. Sanarsın sarımsağın kilosunu seksen liradan satmış. <laughs> Sevgili Öz Kastamonu Televizyonu takipçileri, Kefeli Yokuşu'nun anından hepinize merhaba efendim. Dörtleri kapatalım. Buraya yeni yol falan yaptılar. Hem onu dedim göstereyim. Allah! Kışın bura vallahi adam arar. Bu taş inşallah kaymaz ya. Belediye bunu düşünmüştüm. Öteki taşta tutunuyordu araba. Gerçi yağmurda da patinaj ediyordu öteki taştan ama. Neyse. Buraya yukarı mehmet. Buradaki konakları giydirme falan yaptılar. Burayı gördünüz mü bilmiyorum. Orayı göstermiş olayım diyeyim dedim ben. Çok güzel oldu böyle. Güzel bir giydirme projesi. Bu soldaki yer Atabey Gazi Kur'an kursu. Şu soldaki yer Olgunlaşma Enstitüsü. Ne diyorlar bilmiyorum. Burası çift yönlü çalışan bir yol. Bu dar. Yol verme noktaları var. Mesela şu nokta oradan biri. Hop hop. Efendim bu solda görmüş olduğumuz yerde İbn Neccar Camisi. Tarihi bin üç yüz elli üç. Şu soldaki gördüğümüz yerde vakıf hamamı on üçüncü yüzyıl. Şimdi ecdat bir şey yapınca onun yanına onu geçindirecek, mesela cami yapıyor, yanına hamam yapıyor. Cami yapıyor, altına dükkan yapıyor ki caminin ihtiyaçları karşılansın, yani vakıf malı tarzında. Sevgili Nuri Bey, selam. Ya burası biraz sallanıyor. Yol sıkıntılı. Necati abi uğurlar olsun. Hayırlı günler. Dükkanımıza gidiyoruz efendim. Tık doğdu güneşim.
Bu mahallede galericilerimizin araba çekeceği yerler oldu. Yani şey, araba fotoğrafı çekiyorlar böyle. Etraf güzel bakımlı ya. Burada fotoğraf çekiyorlar. Efendim Allah'a emanet olun. Ben dükkanımıza geçeyim. Eyvah. Dur ben yanaşacağım abi gel. Birden hata ettik. Video çekiyordum. Onun için dayı. Öfkelenme. Ama avrat sattım yüzüme karşı geliyor o da şimdi herif içinden. Yüzüme karşı geliyor avrat sattım göz göre göre. Evet, teşekkür ederiz efendim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.